Yok değil mi? Yok.
AK Partili Milli Eğitim Eski Bakanı ve Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik, dershanelerin kapatılması süreciyle ilgili çok sert eleştirilerde bulundu.
O sizin görüntülediklerinizde ben de seyrettim. Böyle bir görüntü. Siz onun beyanlarına itibar ediyorsunuz.
Çelik, kişisel blog sitesinde yaptığı açıklamada düzenlemeyi yasalaştıran AK Parti hükümetini 28 Şubat döneminin baskıcı iradesiyle kıyasladı.
Evet Nizamettin.
Eski bakan ve milletvekili belli grubun dershanelerini yok etmek için sektöre çok büyük zararlar verildiğini vurguladı. 28 Şubat'tan örnekler veren Hüseyin Çelik, dershane düzenlemesini 28 Şubat döneminde İmam Hatiplilerin üniversiteye girişini engellemek için meslek liselerine vurulan darbeye benzetti. Eski Milli Eğitim Bakanı dershanelerin zorla kapatılmasını teşebbüs hürriyetine aykırı bulduğunu söyledi.
Zaf baş bu, zaf zaf faydalı bu. Ev camere hemmi hatiye ve deri hemmi çi hemmi gotin.
Hüseyin Çelik'e göre Cumhurbaşkanı Erdoğan dershaneleri kapatmaya çok önceden kararlıydı.
İnşallah memleket me pîroz be, xêrlî be.
Çelik, 2012 yılında yani dershanelerin kapatılmasından 1,5 yıl önce Erdoğan'la aralarında geçen bir diyaloğu aktardı.
İşte başarılı olmamızın temel birincisi devlet içerisindeki kişilerin.
AK Partili eski bakan Erdoğan'ın Ağrılı Hatice teyze ineğini satıp evladını dershaneye götürüyor, bunu çözün talebine dershaneler düzenleme yapmadan kapatılırsa hem hukuki olmaz hem de Hatice teyzenin evladı üniversiteyi kazanamaz. Kazanan inek olur. Merada rahatça otlamaya devam eder sözleriyle cevap vermiş. Çelik, o gün dershanelerin kapatılmasını ücreti üzerinden destekleyen Erdoğan'a karşı ev kirasını ödeyemeyen var diye konut arzını mı yasaklayacağız savunması yapmış.